Selamun aleyküm değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler. Uzun bir aradan sonra bir programda daha sizinle beraberiz. Bu programda e, herhangi bir hazırlıksız bir doğaçlama e, niteliğinde Trabzonspor'la alakalı transferlerle, eski transferlerle, gelenlerle, gidenlerle alakalı e, kısa bir program yapmaya çalışacağız ama ne tutacak bilmiyoruz. Doğaçlama ya. Şimdi özellikle ilk transferlerden Trabzonspor'un bu sene kadrosunu kuran Abdullah Hoca'nın yapmış olduğu, yaptırmış olduğu, onun scout ekibinin yaptırmış olduğu transferlerden bahsedeceğiz. Bu sene e, yakınımda da partnerim, benim oğlan, oğlum var yanımda. Ona soracağım takıldığım yerleri. Bizim Abdullah Hoca döneminde alınan yabancıları hatırladığım kadarıyla sen de bana yardımcı olarak söylesene Ahmet. Mesela kimler gelmişti bize? Sol bek Barisic, stoper Savic, sağ kanat Malheiro, üç. E, orta sahaya bu yok yok bu sene bu senekileri diyoruz.
Bakasetas onları mı? O zaman onlara mı? Ha, bu sene mi?
Bu orta sahaya şeyden Hull City'den geldi ya eski Fenerli, onun ismi neydi?
Ozan Tufan.
Ozan. Ondan sonra e, Lundstram beş. E, Santrafor Santrafor'un ismi neydi? Bizim golcümüzde.
Şey işte Banza, Simon Banza değil mi?
Simon, evet. Başka var mıydı?
Bu senenin transferlerini mi konuşuyoruz şu an?
Evet, evet.
Tamam. Savic, Nwakaeme geldi geriye.
Ha, Nwakaeme geri geldi.
Lundstram geldi. Okay geldi. Deniz Draguş'u aldılar.
Ha, o ha Draguş, Draguş var.
Oyna- oynayamadı, sattık. Ha,
Ee, bir de Okay var. Başka hatırladığım yok galiba.
evet. Vallahi var. İşte Serdar Saatçi geldi.
Ha şey var, Serdar Saatçi stoper.
Muhammed Çam geldi.
Muhammed Çam, bir de şey var, e, e, sol kanat genç çocuk. Ne diyorsun ismi?
Sol kanat.
altmış bir numara oynuyor da.
C Cihan. Cihan.
Cihan.
Aynen.
Tamam işte bu futbolcuların şimdi kim gitti? Ha, olan kadrolar da var. Olan olan kadrolardan Trezeguet vardı, kiralık verdiler.
Trezeguet gitti.
Şimdi gitti. Barisic'i aldılar.
Şimdi yine gidiyor.
Yine gitti. Gitti gitti.
Hmm.
Ondan sonra e, San, stoper kadro dışı bırakıldı. İsimlerini sen bana yardımcı ol.
Tamam.
Neydi onun ismi?
Futbolcuları tanı-, tanıyorum, isimlerine tak-, takılmıyorum. Ama tabii düşünsek hatırlarız. Bu doğaçlama ya. E, şu an aklıma gelmiyor. Onun için oğlandan yardımcı oluyorum. Ya, kadro dışı bırakıldı ya bizim stoper.
Şey, ze- Zenci <laughs> alanı diyorsun.
Tamam işte. Onun ismi neydi? <laughs> Sen de unuttun.
Ben de unuttum. Denswil miydi?
Denswil.
He.
He. Denswil kadro dışı bırakıldı. Orsic kadro dışı bırakıldı. Ee, Umut Bozok kadro dışı bırakıldı.
Bir de Orsic var.
Ee, Orsic işte saydım.
Mislav Orsic.
Bir tane daha kadro dışı bırakılmıştı.
Enis Bardi vardı. Enis Bardi transfer oldu.
Enis Bardi. Ha, bunlar şimdi sayıyoruz baştan şimdi. Gidenler. Enis Bardi. E işte bal yapmayan arı. E yani kalması da faydalı değil, gitmesi daha faydalı. Güle güle. Efendim mesela Orsic birçok şans verildi ona. Şansını kullanamadı. Ne yapayım kardeşim? Kullansaydın. Öyle değil mi? O da güle güle. Umut Bozok. İki senedir Trabzon'da yani bir santrofor, bir gol kralına yakışar bir, bir şekilde Trabzon'da bir faaliyet, bir başarı gösterebildi mi? Hayır. E, ondan sonra Denswil. Denswil e, Trabzon'da kesinlikle mutlu değildi. E, Yüksek bedellerle mukavelesi yapılmış bir futbolcuydu. E, yani çok para alıyordu. Ve e, ona mukavelesini uzatma teklifi ettiler. Fakat hani misal diyelim yarı fiyatla iki senelik daha teklif yapmışlardı. O bunu kabul etmedi ve ben dedi bu mukavelem dolunca gideceğim. E gideceksen sen de güle güle. Onun için onu kadro dışı bıraktılar. Hani bir sürü para veriyor sana. Hem yani kötü bir şey stoper değildi. Fakat mutsuzdu. E, mesela hiç siz neydi onun ismi yine? Denswil. Denswil güldüğünü falan, sempatik hareketler yaptığını işte ben görmedim kardeşim. Ruh gibi bir maça çıkıyor. Tamam, oynadığı, elinden geleni yapıyor. Faydası da oluyor, zararı da oluyor. Ama mutsuzdu, gidecekti. Gideceği için bunu kadro dışı bıraktılar. Kalan paranın azını verelim. Hadi zaten yarım dönemin kaldı. Güle güle diyecek dediler bunu. Onu da kabul etmedi. Onun için hala duruyor. Hala sürüncemede iş. Yani güle güle. Onun da gitmesi zarar değil. Başka e, alınan transferlerden mesela Lundstram faydalı kardeşim kalsın. Savic yaşlı da olsa faydalı kardeşim kalsın. Sağ bek Malheiro, o da kalsın. Çok iyi bir sağ bek, sağ kanat, yani, yani sağa faydalı bir kanat. Çok çok iyi değil ama elde olanın en iyisi kalacak. Mesela gidecek olanlardan bahsedelim. Şey, şeyi de söyleyelim bak, e, Draguş. Draguş'u da söyleyelim. Draguş Genç, o da aynı Denswil gibi Trabzonspor'da mutlu değil. Trabzon şehrinden mutlu değil. Genç böyle hani şey arıyor, İstanbul. Artık Avrupa'nın hareketli şehirlerini arıyor. Roman futbolcu zaten. Romenler hani birazcık da garibanlıktan gelme olduğu için burada gözleri açılıyor. Parayı görünce gözleri açılıyor. Bakıyor ki Trabzon. Trabzon nedir? İşte küçük bir şehir. Ben burada işte nerede gezeceğim, nerede tozacağım, çat çut kızlarla nasıl eğleneceğim. Yani eli işte gözü oynaşta derler ya. Böyle yani mutlu değil. O da gitmek istiyor. Boş yani geldiğine pişman oldu. Onun için oynamadı yani. E, şans da verildi ona. Şansları da gördünüz işte. Hepimiz gördük. Kaleye şut çekmekten aciz Draguş. Avrupa'da niye iyiydi? Demek ki Avrupa'ya transfer olmak istedi. O elinden geleni yaptı. Trabzon'a geldi. Yanlış bir karar verdiğini hissetti. Ve e, yar saçların lüle lüle, Draguş sana güle güle. Yani Draguş gitme peşinde şimdi. Gelelim Nwakaeme'ye. Nwakaeme yani ölüsü bile oynuyor görüyorsunuz. Şey, te, geçen televizyonda seyrettim Serdar Bali hocamız, abimiz elli yaşında diyor, nazire yapıyor yani şaka söylüyor. Adam elli yaşında da gelse yine oynuyor. Yani elinden geleni oynuyor. Yani adam durarak oynasa bile oynuyor. Yani faydalı. E, gel gelelim şimdi yeni yapılan transferlere ve yapılacaklara veya duyumlarımıza. Şimdi şöyle diyelim. Yeni gelenlerden iki tane ha şeyi de unuttuk söylemeye. Stoper Roman şey Ukraynalı bizim vardı ya. Savic'in yanına oynuyor. İsimleri stoper ya, sol ayaklı.
Ha, şey diyorsun. Ee, neydi onun adı ya? Bak Bakatov mu?
Bak Bakatov.
yirmi iki yaşında o da ya.
Bakatov Bakatov da faydalı.
Genç genç adam.
O da kalsın. Kalıyor zaten.
Hı hı.
Şimdi gelenleri bir ta, iki tane yine
Zubkov geldi sağ kanat.
Zubkov ve Sikan geldi.
Si- Danilo Sikan var.
Bunların ikisi de yani gördüğümüz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla iyi topçular. Faydalı olacaklarına eminim. Şu, şu anda şunu da söyleyeyim. Önceki scout ekibi yani bu yapılan transferler teknik direktörlerin, yardımcı antrenörlerin e, ve işte çevresinin transferleri olmuş oluyor. Şu an Şenol Güneş yaptırıyor transferleri. Yani kendi mantalitesine uygun transferler yaptığı için e, şey de öyle yaptırıyordu Abdullah Hoca. Abdullah Hoca biliyorsunuz durarak top oynatan bir adam yani. Yani başımız üzerine yeri vardı. Bizi şampiyon etti. Kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz. otuz seneden sonra şampiyon etti bizi. Başarısız bir teknik adam değildir. Yani kendi oyun sistemi, oyun stili böyle yani durarak oynatıyordu. Hızlı oyuna Adapte olacak kadrosu da yoktu. Kendisi de hızlı oyundan yana değil. Efendime söyleyeyim, yavaş oyundan. Hani yan top. İşte ama bir şekilde misal diyelim en kötü sezonunda bile Trabzon üçüncü oldu yani. Kötü bir adam diyemez hiç kimse. Onun için öyle istemiyoruz. Kötü hoca bu niye gelir Trabzon'a diyenlere kulak asmayın. Her neyse o da gitti, o da güle güle. Şimdi gelenleri söyleyelim size. İki tane daha işte Ukraynalı futbolcu geldi. Bunlar başarılı olacaktır. Sol kanatta Barisic gitti. Eren. Gel gelelim Eren'e.
Sol bek.
Eren Trabzon'da ikinci sezon mu, üçüncü sezon mu ne oynuyor? Ben bir maçını hatırlıyorum faydası. Gençler Birliği'de o bizim sağ bek Almanya'dan gelen Belçikalı mıydı neydi? Gitti sonradan kaçtı. Onun ortasına bir kafa vurdu. Bir bir yaptı, maçı uzattı. Bize bize en büyük faydasını ben onu hatırlıyorum. Başka Eren'in ben ne gol pası verdiğini, ne bilmem iyi oynadığını, milli maçta iyi oynamış. Bana ne kardeşim? Ben Trabzonspor'a bakarım. Her neyse Eren de güle güle. Zaten onun şey suyu ısındı. Diş sallandı diyor şey Halil Şanlı. Diş sallandı. Yani o gidecek. O da Allah'ın emri. Bize Mustafa Eski Hallaç'ı aldılar şimdi. Şu an anlaşma olmuş. Mustafa Eski Hallaç sol beki sol tarafı alır. Eren'den de iyi oynar. Barisic'ten de iyi oynar. Hepsine de beş basar. Göreceksiniz. Ondan sonra şimdi bize efendime söyleyeyim bir tane de orta saha alacağız. Bir tane de stoper alacağız ve transfer böyle bitecek. Denswil'i de şutlayacaklar. Anlaşma yakın. Başka giden gelen olacağını zannetmiyorum. İşte olabilir de derler ya, olmayabilir de. Durum bundan ibaret. Bu yaptığımız doğaçlama videoyu e, yani futbolcuları benim tanıdığım kadarıyla size aktarmak için yaptım. Bir doğaçlama video yaptım. Elimden gelen budur. Adım Hıdır, elimden gelen budur demişler. Herhangi bir faydası olduysa ne mutlu bana. O da size kalmış. E, şunu da belirteyim. Epey zamandan beri video yapmadım. Yapıp yapmamaya yani şey belirleyecek bunu. Sizlerin istekleri. Eğer bana destek verirseniz, beğeni atarsanız, abone olursanız, efendime söyleyeyim mesaj yazarsanız e, tanınmış oluruz, tanınmaya aday oluruz ve e, devam etmeye çalışırız. Yok olmadı, yapacak bir şey yok. Canınız sağ olsun. Onun için lütfen abone olun, e, beğeni atın, e, paylaşın. Artık elinizden ne gelirse biz de burada hani bir emek harcıyoruz. Emeğimizin karşılığını görmek isteriz. Bu gece de bu kadar yeter. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.